Merhaba sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls sevenler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir önceki e, videomuzda e, bu kısımları biraz keşfetmeye başlamıştık. Cell Key almıştık, yani bir hücre anahtarı almıştık. O anahtarı şimdi kullanıyor olacağız. Yeni bir e, N P C ile tanışıyor olacağız. E, bu bölgede hani aşağıya şu an için inmeyin, o merdiveni kullanmayın dediğim bir tane merdiven vardı. O merdiveni kullanmaya gidiyoruz. Yeni silahımızın da keyfini sürüyoruz bir yandan. Hop. Şurada bir tane düşmanımız var. Hop. Kendisi vursun. Hop. Broadsword bu açıdan çok güzel. Hani hem fazla vuruyor hem üst üste vurabiliyoruz. Burada bir kapı var. Kilitli bir kapı. Ee, bu kapının anahtarını bir önceki videoda bize Cracked Red Eye Orb'ları veren e, arkadaştan alıyor olacağız. E, onun questlerini devam ettiriyor olacağım. Bir miktar en azından. E, hop. Şu arkadaşı öldüreyim. E, ilgi geldi. Zaten ben buraları ziyaret ediyor olacağım. Bu odada sağdaki item'ı almadan önce koşarak bu arkadaşı öldürün. Çünkü kendisi yine bomba atıyor ve bu varilleri kırarak bütün bu odayı e, patlatıyor diyebilirim. Item aldıktan sonra şurada yine bir başka düşmanımız var. Kendisini öldüreceğiz. Buradan Mail Breaker aldık. Ve Cell Key'i kullanarak buranın kapısını açıyoruz. Burada Greirat'le konuşuyor olacağız.
Ah. No, you but not. I'll be sure. What do you?
Kendisi sizden bir iyilik istiyor. İyiliğini kabul edin.
Very well. I am great. Gift do your part.
Bir tane bize yüzük verdi ve gitti. Şöyle ki kendisi burada hücreye atılmış bir e, hırsız. Yani o diyalogda skiplemiş olduğum şeyleri e, ifade edeyim istiyorum. Kendisi hücreye atılmış bir hırsız. Hücreye atıldıktan sonra e, burada hani ölümünü bekliyor veya dünyanın sonunu bekliyor tadında kal- kalıyor. Çünkü etrafta gördüğünüzde bütün e, bu düşmanlar e, hollow olmuş durumda. Yani e, aklı başında bir e, hapishane yönetimi vesaire yok bu bölgede. E, kendisi ölümünü bekliyor. E, fakat diyor ki sen diyor bir e, şeye benzemiyorsun diyor. Yani hapishane görevlisine benzemiyorsun diyor. E, sen, ben senden diyor bir isteğim var diyor. Yani bana diyor yardımcı olur musun? Karşılığında diyor ben de sana destek olacağım diyor. Yani ben de sana yardımcı olacağım diyor. Orada evet veya hayır e, deme imkanınız var. Evet deyin ki yani questline devam etsin. Evet demeniz durumunda size şu yüzüğü veriyor olacak. Dediği şey şu: Undead Settlement isminde bir bölge olduğundan bahsediyor. Yani Undead'lerin köyü gibi e, bahsedebiliriz. E, o köyde Loretta isimli bir kadına e, bu yüzüğü götürmemizi istiyor. Quest de bu şekilde başlıyor. Şuradaki düşmanı göstermek adına bu sefer kendisini öldürmeyeceğim. E, bir görün nasıl bir şey olduğunu.
İlk boss'taki e, o siyah yaratığın mini bir versiyonu diyebilirim. Hatırlarsanız zaten oldukça sıkıntılı bir şeydi o. O yüzden e, yani orada benim ya ilk bir önceki videoda yaptığım gibi öldürmekte fayda var. Şimdi bu sefer buradan ilerliyor olacağız. Çünkü haritanın diğer tarafını zaten tamamladık. Hop. Burada merdivenden aşağıya uii diye kayıyoruz. Burada güvendesiniz. Ee, yani bu mızraklanmış ve kılıçlanmış düşmanlar kimseye saldırmıyorlar. Ölmedim de. Önemli olan şu içeride vardiya gezmekte olan devasa yaratık. Şimdi benim tavsiyem şu. Kendisine bulaşmayın. Hem de hiç bulaşmayın. Ee, oyunun bu noktasında, yani oyunun bu seviyesinde bizler için oldukça güçlü bir düşman kendisi. Şu yukarıda yürümekte olan bir tane düşmanı görüyor olabilirsiniz. Hani benim tam kafamın üzerinde. Biz bir önceki videoda orada Homeward Bone basmıştık. Şu varilleri kırıp oradan aşağıya düşme imkanımız vardı. Ee, Estus Flask'ım olmadığı için ben Homeward Bone atmıştım. Aşağı düşseydik bu düşmanı öldürüp buradan Rapier alıyor olacaktık. Şimdi bu arkadaşlar niye saldırmayın diyorum. Bir, atak paternleri çok uzun. İki, çok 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 yüksek oranda damage vuruyor. Üç, bu bölge savaşmak için hiç güzel bir bölge değil. Hani damage'ı da göstereyim birkaç istiyorum. Bir de bu B D saldırısı var. Damage'ımız da hani diğer yaratıklara veya diğer düşmanlara göre çok çok daha az kalıyor. Aslında hani kendi canı düşününce eğer ki saldıracaksanız benim biraz önce yapmış olduğum gibi e, backstep vurup daha sonrasında pat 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 yani üst üste birkaç kez vurarak e, kendisini öldürerek ilerleyin derim. Diğer türlü hakikaten e, çok zorlanacaksınızdır. Burada hem kaçacak çok bir yeriniz yok. E, yani tamam yuvarlanabilirsiniz vesaire ama mesela şu alevlere girdiğiniz zaman damage yiyorsunuz. İşte ortada devasa bir yer var. Buraya yuvarlanmak, geri yuvarlanmak çok e, ideal değil vesaire. E, dileyen arkadaşlar deneyebilirler. Yeni başlayan arkadaşlar hiç tavsiye etmem. Zaten burada birkaç tane item lootladık. Rapier'la Ember aldık. Onları aldıktan sonra şu bölgeden dışarı çıkıyor olacağız. Sol tarafa gitmeden önce sağ tarafa ilerleyeceğiz. Sol tarafta bir tane düşman var. O gelmeden önce şu arbaletçiyi öldürün. Sonra hemen arkaya bakıp kalkanı elinize alın. Arkadaki düşmanı da öldürdük. Şurada alacağımız bir iki e, item var. Oradan koşup hop karşıya atladım. Ring of Sacrifice aldık. Şimdi şey mekanizmadan açıklamıştım. Ee, öldüğünüz zaman soul'larınızı öldüğünüz yere bırakıyorsunuz. Ee, aynı zamanda bu arada Ember e, state'iniz, yani Ember durumunuzu kaybediyorsunuz. Yani insan formuna undead formuna e, dönü-, dönüşüyorsunuz.
Eğer ki Ring of Sacrifice'ınız varsa bunu engelleyebiliyorsunuz. Yani öldüğünüzde hiçbir şey kaybetmemişsiniz gibi tekrar bir önceki bonfire'a geri dönüyorsunuz. Burada bir pusu e, etkinliği var. Şöyle ki bu düşmana koşarsanız kendisini öldürmeye başladığınızda buradan bir sürü düşman geliyor olacak. Taktik şu: vur kaç yapın. Hani evet, dört kişiler tek vuruşta ölüyorlar belki ama e, bir tanesi size vurmaya başlarsa gerçekten e, çok can sıkıcı bir hal alacaktır e, buradaki savaş. Onları öldürdükten sonra şuradan e, bir kısa yolumuz var. Bu kısa yolu açıyor olacağız. Bu bölge, yani bu kısa yolu zaten kullanıyor olacağım. O yüzden şu an için hani dışarı çıkmıyorum. Ama e, buraya ilk geldiğimizde bahsetmiş olduğum kısa yol aslında. Şuradan hani hafiften dışarı bakarsak şu baltalı arkadaşın olduğu, merdivenden olduğu, köpek, ilk tane köpeği kestiğimiz, e, ilk bonfire'dan sağa doğru devam ettiğimiz o bölgeye e, açılıyor orası. Tekrar kısa yoldan aşağı indik. E, şimdi kısa yollarda genelde bu asansöre geri göndermekte fayda var. Niye? Ölmemiz durumunda tekrar asansörü yukarı çekmek beklemektense direkt asansör oradayken e, hemen asansörden aşağı inme e, imkanımız olacağı için. Buradan aşağı ineceğiz. Hop. Şuradan şu item'ı alalım. Yine birileri e, ha Lion Knight Albert. E, bu bir N P C summon. Yanlış hatırlamıyorsam. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. E, şimdi burada mızraklı bir arkadaş var. Yani burada nasıl yapacağınız tamamen size kalmış. Önce mızraklı gelmiş olabilir. Önce kılıçlı olan gelmiş olabilir. E, iki tane vardiya gezen düşman var. Zaten bir tanesi şu an yavaş yavaş harita, e, haritanın veya kameranın sol üstünden geliyor. Hangisi yakınsa onu e, çekip önce onu öldürerek sonrasında diğer düşman gidecek şekilde e, ilerleyin. Zaten bu arkadaşın sıkıntılı olduğunu söylemiştim. Es içerseniz size rushlayabilirler. Hani koşturur direkt, ne yapıyorsun lan, ne demek es içmek, hayır falan diye aklınızda olsun. Saldır bana. Evet. Kendileri e, Titanite Shard yine rare droplardan bir tanesi. Armorlarını düşürebildikleri gibi kullanmakta oldukları silahları da düşürebilirler. Düşürebilecekleri en önemli şey ise e, şu an savaşmakta olduğum bu düşmanın Lothric Knight Sword e, kılıcı. E, oyundaki gerçekten P V P anlamında özellikle en iyi olan kılıçlardan bir tanesidir. E, düşürme oranı çok düşük. Yani yüzde bir mi yüzde iki mi öyle bir şey olsa gerek. E, hani çok rahat düşüreceğinizi düşünmüyorum ama düşerse hani o kılıca geçebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Nasıl yaptım bilmiyorum ama orada bir e, backstab vurmuş olduk. Bu arada e, Broadsword'un da şeyini göstereyim. E, Broadsword'un e, özel saldırısı şu. Hani bunu da P V P'de kullanma imkanınız var. Buradan Lucerne e, item'ını aldık.
Şimdi bir diğer şey, karşıda mavili bir tane e, düşman görüyor olacaksınız. Ona şu an için bulaşmayın. E, ona daha sonra geliyor olacağız. Bizler için biraz fazla damage olan bir karakter. E, ileride daha rahat kesebileceğimiz için ileride gidelim istiyorum.
Ah,
Burada da hemen skipleyelim. Bize Small Lothric Banner'ı verdi.
this if and
Bir de Way of the Blue'yu verdi. Evet, şimdi şöyle bahsettiği şey şu. Lords of Cinder'ları arıyorsan onlar burada değiller. Çoktan gittiler diyor. E, bu kalenin, bu şatonun aşağısına doğru ilerlediler. E, sen de diyor oraya gidersen e, Lords of Cinder'ları orada bulabilirsin. E, fakat diyor dikkatli ol. Orada bir tane e, köpek e, orayı koruyor e, şeklinde söylüyor. Şu bölgenin aşağı gitmemiz durumunda ilk boss fight'ımıza gidiyor olacağız. Ben ilk boss fight'a gitmeden önce birkaç şeyi e, aradan çıkarmak istiyorum. O yüzden buradan e, yukarı gidip Bonfire'a geçiyor olacağım. E, aynı zamanda e, bize Small Banner'ı verdi. Şunu açalım. Yani ölmediğimiz için tekrar burada geri çağırıyor olacağız. Bu da yapacak bir şey yok. Bunu beklemek durumundayız. E, bize Small Lothric Banner'ı verdi. Small Lothric Banner bu kale boss'u kestikten sonra Undead Settlement'a gitmemizi sağlayacak olan item. O item'ı almanız lazım. Aklınızda bulunsun. E, bir de Way of the Blue'yu verdi. Way of the Blue özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşların kullanmasını tavsiye edeceğim bir şey. Dark Souls üçte bir Covenant'a girip çıkmak Dark Souls bir iki oranla çok daha kolay veya bir Covenant'ın aktivitelerini yapmak. Şurada Covenant e, slotu var. Bu slota tıklayıp oradan Way of the Blue seçebilirsiniz. Way of the Blue seçmeniz demek şunu ifade ediyor. Eğer ki oyunu online oynuyorsanız ve bir oyuncu sizin dünyanızı invade etmişse Blue Sentinels Covenant'ındaki oyuncular Way of the Blue Covenant'ındaki oyuncuların dünyasına gelip o invader'ı, o invade eden oyuncuyu e, kendileri öldürüyorlar. Ah, köpeği öldürmek zorundayım. Hop. Orada benim soul'larım vardı. Soul'larım şu yüzden e, ben bir invade aksiyonu gerçekleştirdim Cracked Orb'larla. Başarısız oldum ve burada öldüm. E, burada ölmüş olduğum için soul'larım orada bulunuyordu. <laughs> Merak eden arkadaşlar biz ölmedik niye orada soul'larımız var diye <laughs> düşünüyor olabilirler. Sebebi bu. E, off stream bir invasion denemişliğim var. Şimdi e, yapacağımız iki tane şey var. Birincisi buraya geldik. Soul'larımızı harcayacağız.
Well, then take.
E, Vigor'u arttırıyorduk. Vigor on sekiz yaptım.
Farewell, Ashen One.
İkincisi kesmediğimiz bir mini boss vardı. O mini boss'u kesmenin vakti geldi. E, kendisini kesmeye gidiyor olacağız. İlk videoda karşılaşmıştık. Kendisi yani savaşmayın demiştim. Kendisi bir samuray. Ee, Uchigatana kullanıyor. Ee, Uchigatana yani özellikle Dark Souls birde çok e, sevilen katanalardan bir tanesiydi. Yani eğer yine o katanayı kullanmak istiyorsanız çok erken bir zamanda erişebilirsiniz. Etraftaki dünyayı yükleyebilmek adına e, orada fog gate'ler oluyor. Yapacak bir şey yok. Onu bir müddet beklemek gerekiyor. Şimdi burada ona gitmeden önce şu iki kişiyi öldürün derim. Ki arkadan gelmesinler. Kendisi şurada. Evet. Şimdi ee, ağır saldırıları, hızlı saldırıları, birçok farklı saldırı şekli var. Mümkün olduğunca kılıcını ben az önce saldırmaya başladığımda tuttuğu pozisyona tutarken saldırın derim. Yani şu veya işte guard almış pozisyonu. Ama eğer ki kılıcını kı-, kınıfına sokmuşsa e, saldırmayın. Arkasına doğru yuvarlanıp ondan sonra saldırmayı deneyin. Zaten birçok kez üstte vurma imkanınız oluyor. O yüzden hani çok zor olacağını zannetmiyorum. Hop. Tabi o da size çok fazla vurabilir. Alt taraftaki bu barın dolmamasına dikkat edin. O saldırıcı o bar dolmaya başlıyor. Barın fullenmesi durumunda kan kaybı yaşıyorsunuz. Kan kaybına bağlı olarak da canınızın çok büyük bir miktarı, yani şöyle bir yüzde kırk, yüzde ellilik bir miktarı, ee, kayboluyor. Yine burada bir tane kapı var. O kapıyı daha sonrasında açıyor olacağız. Şimdi Uchigatana'yı aldık ve bu arkadaşı öldürdük. Bu arkadaşı şu an öldürmüş olmamın sebebi aslında bu arkadaşı summonlayabilme e, imkanımız olacak olması. Summonlamak istiyorsak e, kendisini öldürmüş olmamız gerekiyor. Bu aklınızda bulunsun. Buraya geldik. Burada dinlenelim. Travel diyelim. Ee, ha bir dakika. Travel demeden önce bir tane Estus Shard e, almıştık. Onu gidip Andre'ye veriyor olacağız.
Just what?
Reinforce Estus Flask diyorum ve artık beş tane Estus Flask'ım oldu.
Pretty, I go.
Aynı zamanda Greirat burada. E, Greirat'le konuşursanız kendisini satmış, satmakta olduğu birkaç tane e, tip item var.
Oh, and
Onları görebilirsiniz. Yani almak istedikleriniz varsa alabilirsiniz.
goodbye.
Size kalmış. Buradan geriye gidiyorum. Yine soul'ları harcayacağım.
Well,
Level up diyelim. Hop hop.
farewell, Ashen.
Eğer ki canınızdan memnunsanız tabii ki burası S T R ile verebilirsiniz. Veya işte eğer ki Mercenary Class'e gidiyorsanız Dexterity'ye vermeniz lazım. Dexterity'ye vererek gidebilirsiniz. Ee, tamamen size kalmış. Hall of Lothric gideceğiz ve kısa yolu kullanarak e, boss'umuzu kesiyor olacağız. Sonrasında ver elini Undead Settlement.
Evet. Kısa yolun güzelliklerinden faydalanıp hani buradaki düşmanlarla uğraşmaksızın bak buradan buraya, buradan buraya, buradan da koşarak asansöre inmiş oldum. Bonfire'da dinlendiğimizde bütün düşmanlar respawn oldukları için hani, e, genellikle asansörü geri göndermekte fayda var. Diğer türlü asansörü geri çağırabilmek adına e, şu kolları kullanmamız gerekiyor. O durumda da hani arkadan düşman falan geliyorsa işimiz iş. Bunu kestim ama buradaki diğer pusu aksiyonuyla uğraşmıyor olacağım. Buradan kaçarak uzaklaşıyorum. Şu arkadaşı keseceğim. Okçu olduğu için şu arkadaşı keseceğim. Bizi takip ettiği için. Bir de kalkan olarak artık şuraya şunu alsam daha iyi olabilir. Yuvarlanabiliyor muyum? Okey. Yine burada summon'ımız var. Hani bunu summonlamak istiyorsanız size kalmış. Ee, ben summon kullanmayacağım. Çünkü ilk boss bence oldukça kolay. Hani summon'a ihtiyaç olan bir boss değil. Sadece size summon opsiyonlarınızı göstermek için e, açıkçası e, o samurayı öldürmüş olduk. Bu arkadaşı keselim. Şurada yine okçumuz var. Onu da öldürelim. Bunları kesmek zorunda değilsiniz. Dümdüz koşarak e, boss'a gidebilirsiniz. Ben sırf hani summon noktasında biraz beklemeniz gerekebileceği için e, kesiyor olacağım. Samurai'nin summon sign'ı da burada çıkıyor olacak. Sword Master diye geçiyor. E, summon'layı summonlamak size kalmış. Şuraya Gold Pine Resin lootlamıştık. E, onları aldım. Ve karşıdaki şu kırmızı kapıya doğru ilerliyorum. Evet. Dark Souls üçte hani e, şimdiden söyleyeyim, bir boss dışında, e, yanlış söylemiyorsam bir boss dışında bütün bossların en az iki tane fazı var. E, dolayısıyla bu boss'un iki tane fazı olacak. Ben her fazı ve faz içeriklerini açıklayarak ilerlemeye çalışacağım. Oyunun ilk tutorial boss'una nazaran bence bu boss daha kolay. Ee, yani büyük gözüktüğüne bakmayın. Sizi korkutmasın. Evet. Şimdi fight başlangıcında alt taraftan Gold Pine Resin'i seçtim. Kılıcıma sürdüm. Yapmanız gereken şey şu. Ayaklarının altında durmaya çalışın. O vurdukça yuvarlanın ve ayaklarının altında durmaya çalışın. İlk faz tamamen bundan ibaret. Yani damage'ımız oldukça fazla. İkinci faza geçerken şu şekilde bir çığlık atıyor olacak. Staminanızın dolmasını bekleyin. Zaten gözleri, gözleri masmavi oldu. Şu şekilde üç kez üzerinize charge atıyor olacak. Charge attıktan sonra bu şekilde alev püskürtecek ve sürekli olarak bu paterni devam ettiriyor ikinci fazında.
Kendisine saldırıp kendisini kestik. Hani çok da kolay bir e, boss açıkçası. Yani birinci fazı tamamen elindeki balyozu sağa sola savuruyor, ileri vuruyor. Ayaklarının altında olduğunuz müddetçe damage yemiyorsunuz. İkinci fazla da üzerinize charge atıyor. Üç kez devam ediyor. Yani karşı, boss şu an karşı kapıdaysa buraya yuvarlandım, arkama geçiyor, buraya yuvarlandım, karşı kapıya geçiyor, buraya yuvarlandım ve ale, e, buz püskürtmeye başlıyor. Alev değil açıkçası, buz püskürtmeye başlıyor. Buz püskürtürken de hemen sol, bize göre boss'un sol tarafı, boss'a göre boss'un kendisinin sağ tarafına gidip oradan vurmaya devam ediyoruz. Boss fight sırasında belki e, bir bar olabilir. Frostbitten e, şeklinde ekranda bir e, mesaj görebilirsiniz. Şöyle ki e, Frostbitten olmanız durumunda staminanız biraz daha yavaş oluyor. Biraz daha yavaş saldırıyorsunuz. Etkisi o. Hani damage anlamında bir şey vurmuyor. Orada rahat olabilirsiniz. Burada e, oyunda aslında dolaşacağımız mekanları görebiliyoruz. Hani şu şekilde dürbünle göstermeye çalışayım. Aşağı tarafta üç tane e, yani sol bir tanesi çok gözükmüyor. Tam ucu var da üç tane kule var. Orası e, Farron Keep, Abyss Watchers e, boss'una gideceğimiz yer. İlk sinematikteki. Sağ tarafta Deacons of the Deep e, veya Cathedral, Cathedral'ı görüyoruz. Bu katedral Aldrich'in e, mezarının olduğu yer. Oraya gidiyor olacağız. Şu anki ilk e, durağımız ka- tam karşımda duran Undead Settlement, yani e, Undead'lerin köyüne <laughs> ilerliyor olacağız. E, yine ileride Dragon Keep var. Daha sonra Dragon Heap'ti galiba. Dragon Heap var. Orası oyunun en zor bosslarından bir tanesini kesmeye gideceğimiz yer. Bu tarafta Boreal Valley var. E, şu bölge Abyss Watchers'la kapışacağımız yer. Yani burada genel anlamda oyunun çok geniş bir e, kısmını görüntüleyebiliyorsunuz. Her bir bölgeyi geziyor olacağız. Şimdi almış olduğumuz o Small Lothric Banner'ı kaldırıyoruz. Yine Dark Souls birdeki <laughs> olaylara bir gönderme var burada. Banner'ı kaldırmamızla birlikte Dark Souls birden gelen arkadaşların e, aşina olacağı bu arkadaşlar bizi alıp götürüyor olacaklar. Ama Dark Souls birdeki Anor Londo'ya nazaran bu sefer biraz daha e, bulunduğumuz bölgeye nazaran hani mimari anlamında kötü olan bir bölgeye gidiyor olacağız. Lothric Kalesi'nde işte ilk gördüğümüzde demiştim hani bu kaleyi direkt Fast Travel'ı görmektense mesela hani aslında Undead Settlement'tan o tarafa doğru gidiyor olmak, hani bu bölgeden o tarafa doğru gidiyor olmak çok çok daha e, güzel olabilirdi bence. Ama hani bu şekilde tasarlamışlar ve bu şekilde e, oyunumuzu oynuyoruz. Burada bonfire yakalım. Bonfire'ımızda dinlenelim. Ve bir sonraki videoda buradan devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere.